Korkuların ile yüzleşmekten her çekindiğinde haykırışın içlerde, derinlerde olacak. Asla uyanamayacaksın. Sevdiğim.
Her insan iyi yaratılmıştır. Sadece kendilerini kötüye sürükleyene itaat ederler.
Karanlıktan aydınlığa çıkmaya çalışmak neden?
Oh, sanırım tahminler doğruydu. Bana yapamayacağımı söylemek kolaydır. Ancak ben korkmadan cesurca adım atarım her işe.
Bana yapamazsın de daha da güçlenirim.
Her bir an bizi özel kılar. Her bir an sevdiğim. Oh sevdiğim, sonsuza dek beraberiz burada sevdiğim. Benden korkma, bana güven, dokun bana. Onlar adımı haykırıyor. Seni istiyorum. Sen de beni istiyorsun. Seni istiyorum. Sen de beni istiyorsun. Seni istiyorum. Sen de beni istiyorsun.
Oh evet, oh, oh evet sevdiğim.
Sen de beni istiyorsun.
Oh, evet evet, oh.
Sadece biz varız, sen ve ben.
Oh evet, oh, oh evet sevdiğim.
Sen de beni istiyorsun.
Oh evet evet,
Sadece biz varız, sen ve ben. Bu seni istediğim ilk sefer olmayacak. Seni istiyorum ve bunu haykırarak söylüyorum. Geri gitmiyorum.
Aşkımı istiyorum.
Oh, oh, sanırım tahminler doğruydu. Bana yapamayacağımı söylemek kolaydır. Ancak ben korkmadan cesurca adım atarım her işe.
Bana yapamazsın de daha da güçlenirim.
Her bir an bizi özel kılar. Her bir an sevdiğim. Oh sevdim, sonsuza dek beraberiz burada sevdiğim. Benden korkma, bana güven, dokun bana. Onlar adımı haykırıyor. Seni istiyorum. Sen de beni istiyorsun. Seni istiyorum. Sen de beni istiyorsun. Seni istiyorum. Sen de beni istiyorsun.
Oh evet, oh, oh evet sevdiğim.
Sen de beni istiyorsun.
Oh evet evet,
Sadece biz varız, sen ve ben.
Oh evet, oh, oh evet sevdiğim.
Sen de beni istiyorsun.
Oh evet evet,
Sadece biz varız, sen ve ben. Seni istiyorum. Sen de beni istiyorsun. Seni istiyorum. Sen de beni istiyorsun. Sevdiğim.